Harika bir odaya yerleşmek için ne güzel bir gün. Ama burada harika bir oda bile yok. Kabus. Burada yaşamaktan korkuyorum. Evet bana atlamaya gerek yok. Evet burada gözlerimi kapatmak bile istemiyorum. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ki mükemmel oda yapmalıyım. Aa, hadi birlikte yapalım. Nasıl olmuş Wednesday? No. Birincisi bu çok parlak. İkincisi hayallerimin odasını böyle düşünmemiştim. Seninkine benzemeyecek. Aa, bunu nasıl hoşlanmayabilirsin? Evet yani sana sormayacağım bile. Kendi alanım var ve sınırları çizeceğim. Şimdi siyah boyayla doluşan bir mükemmel odam olacak. Nasıl olmuş? Oh. Vay canına ben de bunu yapabilir miyim? O zaman odamın yarısını ben boyayacağım. Ama önce duvardaki korkunç ve ürkünç ağlardan kurtulmam gerekiyor. Şimdi ise beyazlık ve mükemmel renkleri kullanabilirim. Vay canına baksanıza en sevdiğim gökyüzü renklerini kullanacağım. Tam gereken Odamın bir kısmı mükemmel görünecek. İşte buradayım. Aa, peki bu zilde ne böyle? Kim geldi? Aa, merhaba bunlar benim mobilyalarım. Hadi getirin süper. Aa, sana da merhaba. <laughs> Wednesday düşünebiliyor musun? Mobilyalarımı çoktan bir Harika değil mi? İkinci katta bir yatağım olacak. Mükemmel oyuncaklarım da var. Hadi bunu buraya koyalım. Hey, dikkat edin oyuncaklarıma. Tamamdır, hazırız. Mükemmel iş yaptın. Şimdi bunu atacağız. ve oyuncakları buraya koyacağız. Çok tatlı. Ve mükemmel bir perde de yaptık. İşi bitirdik. Vay canına teşekkürler. Görüşürüz kadar güzel ödem var şimdi. Asla. Hayır. Benim böyle ödem olmayacak. Şey buraya gel. Yardıma ihtiyacım var. Eşyalarımın bulunduğu kutuyu getirmeme yardım et. Evet bu siyah olanı. Harika. Bakalım bana ne koydular. Hmm, yatağı yapmak için tahtalar ihtiyacım olacak. Ama matkabı da unutma hadi. Ben tutuyorum. Sen de vidalar. Aferin sana. Peki hala şimdi yatağa koymamız gerekiyor. Bunu tek başına yapabilir misin şey? Mükemmel iş çıkardın. İşte bavulum da geldi. Bu içinde bana korkunç evimi hatırlatan en sevdiğim eşyalarım var. Mesela Sem'in arkadaşının bu eli veya kemiği. Büyük annemin tavan arasında bulduğum en sevdiğim örümcekler kafatası ve tabii ki mükemmel örümcek ağı hazır. Birkaç dokunuş daha ve mükemmel perde de hazır. Tabii ki her şey siyah olmalı. Düşmanlarımın elini de buraya asacağım. Harika görünecek. Anladığınız gibi artık onlar yoklar. Şey, daktiloya çekmeme yardım et. Mükemmel. 13. Cuma gününe kadar kitabın yeni bir bölümünü teslim etmem gerekiyor. Hey şey, sana da manikür yapmamı ister misin? Hadi mavi olanları yapalım. Aa, bu ne böyle? Pencerede bir şey var. Bir şeyleri düşünmeliyiz. Tamamdır, şimdi seni düzelteceğiz. Şimdi parıl parıl olacaksın. Çok parlak şey yapacağım. Vay canına harika oldu böyle çok korkunç. Sanırım bir şeyler karıştırdın. Ortada tek boynuzlu aslan falan olamaz. Sevgili evcil hayvanımı buraya koyacağım. Aa, çok tatlı bir yatak yaptım onun için. Kesinlikle bayılacaktır. İşte en sevdiğim taze havuç da burada. Benim canım tavşanım Daisy. Merhaba canım. Ay çok yumuşacaksın. Ne? Enizin tavşanı mı var? Ve elimde akrepim var. Ve o ölmüştür. Onu hiçbir zaman unutmayacağım. şey dokunma bana. Yaz tutmam yelik yok. Ne? Yaşlarımı mı aldın? Umarım onu kronlamam için ana ihtiyacın yoktur. Aman tanrım. akrepimin mezarı. Onu suladın be. Canlandırdın mı? Akrepim hayatta mı? Canım benim. Bu parçayı çok severim. Çok tavalı bir şarkı. Hiçbir şey klasik müzikten daha iyi olamaz. Wednesday hiç de şarkı dinlemiyor. Bu müziği hiç sevmiyorum. Wednesday aşağı önlem almam gerekiyor. Tamam, ah, tamamdır. Şimdi çok daha iyi oldu korkunç şarkıdan kulaklarımın kurumuş olduğunu hissediyorum. Evet. Şimdi sana gerçek müziği göstereceğim. Işıkları kapatacağız ve böylece mükemmel bir dans edeceğiz. Şimdi herkes bana dikkat etsin. Harika bir şarkı değil. Aynı zamanda dansında var. Wednesday ışıkları neden kapattın? Ben karanlıktan nefret ediyorum ve korkuyorum. Işık olsun şey evinizin onu asla açmaması için ışıkları sessizce kapatmalısın. Şey sakın cüret bile etme. Sana manikür yapıyordum ben. Ve el masajı yapıyordum. Nasıl yapabilirsin bunu? Lütfen. Hayır. Şey üzgünüm. Oh, hayır. tavşanıma gidiyor. Ne kadar havalı bir oyun. Oh, karnım biraz acıktı sanki. Biliyorum. Yemek istiyorum. Ve onu sipariş edeceğim. Ama ne olsa tabii ki yemek dolu buzdolabı. Harika işte siparişim geldi. Geliyorum. Merhaba selamlar. Hadi beni takip edin. <laughs> Buzdolabını buraya koyabilirsiniz. <laughs> Teşekkürler. Güle güle Bay Kurye. <laughs> Aslında yemek yiyebilirim. Bakalım burada ne var? Vay en sevdiğim. Haba bu basak hızı Çok havalı tam ihtiyacım olan şey Ve işte burada Mükemmel gazozum Ona bayılacağım Bu kadar çok çalıştım ki giyecekleri bile tamamen unutmuşum. Bir şeyler bulup yemek gerekiyor Burada ne var acaba Şimdiye kadar sadece Kocaman bir toz tabakası görebiliyorum Vay canına en sevdiğim jelibon gözler. Hala burada bir türü var lezzetli şey. Şey bana içecek bir şeyler getir. Hmm, harika. Umarım taze kandır. <laughs> Korkma Enet bu sadece kiraz suyu bir şekilde eğlenceli bir şeyler yapmalıyım. Aa, parti vermek istiyorum ve bu kutuda her şey var. Tüm ihtiyacım olan her şey burada. Havalı bir parti için disco topu. Ah, güzellik. Buraya astım. Martınına. Pırıl Tamamdır. Arkadaşlarımı çağırmalıyım. Kızlar çabuk bana gelin. parti yapacağız. kızlar. Merhaba Sophie ve Rachel. Hadi yine odanda birlikte takılalım. Vay canına ne kadar tatlı bir odam var. Bayıldım bu şarkılara. Hadi biraz fotoğraf çekelim. Çok tatlıyız. Mükemmel bir odam var. Biraz makyaj yapmaya ne dersiniz? Bu ne öyle? Komşun kim Enid? Orası Wednesday'in odası. Ben neler olduğunu bilmiyorum. Sessizce gidelim. Aman tanrım bu ne böyle? Burada ne yapıyorsunuz kızlar? Arkadaş olmaya mı geldiniz? Ah, neyse Casey. insanlarla konuşmayalım. Hadi biraz gidelim. Enid arkadaşım. Jessica ve Örümcek Sam seninle tanışmak istiyorlar. Senden hoşlandılar. Bu benim için mi? Aman tanrım inanmıyorum. Çok tatlı bir şey. Hadi birlikte oturalım... Al bakalım... Nasıl buldun yeni giyecekleri? Ay, bu senin için canım benim... Kafasına çok yakıştı... Mükemmel görünüyorsun... Çok tatlı şimdi... Değil mi Wednesday? No. Aa, bu da senin için olsun... Lütfen... Okay. Oh, tamam hadi yapabilirsin... Ama bir daha böyle tatlı gözler yapma... Oh, saç dokaları için teşekkürler... Ama bu pembe şey fazla oldu uyuyor musun? Ne? Saat sabah sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Ceyna ayağa kalk. <laughs> Anne ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. ama ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa bu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Hmm. Vay canına harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Hmm. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın hmm. kim? Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Aa, hatırlıyorsun. Evet bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu <laughs> altın poşet kesinlikle benim için. Onları tut bakalım. Oh, thank you very much. Ne var orada? Ay, yeni ayakkabılar mı? Çantamı? Hayır yeni iPhone. Mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor? Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin tatlım. Şu oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Oynan öyle. Anne doğru şey söylüyor. Hey boş ol Tamam Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi hmm. seçmem gerekiyor ne kadar büyük bir seçimim var. ha bu ne bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz. yapıştırıcı alıyoruz. Ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpüleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın sizinle göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah bilmiyorum hangisini seçsem. Bu aynı konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır hemen bir uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Ne? Bayan Fibi ne oldu? Aman tanrım giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kod. Anladım. Hmm. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki seferin biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta <laughs> asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Benim okulum bugün geç kalmadım <laughs> herkese merhaba bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ha, buna baksanıza bu arabaya bakın çok havalı. Kabul kabul okula geldi. Bayan Fibi'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. etmesin. Peki hala dışarı çıkabilirsiniz. Ha, sonunda herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızın ve benim ismim Fibi. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Bacım çok havalı görünüyor. Okul çevresi içerisinde her şey temiz. Bayan febi binada. Ha tabu korkula gidelim. Ha onunla tanışmalıyız. Bizi gitmeli istersen. Hadi gidelim. Ay geç arkadaşım. Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Yes. Oh ne kadar zor hiçbir şey görmüyorum ha. Duvarımız böyle yapıştı. Duvar değilmiş. Bu da de kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Fibi bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitapla şey Birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, Ama benim dolabım çok ne? berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim. Ama hmm. ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu da kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Wow! Çocuklar tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır. İşte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken. Aa, hayır kalemim kırıldı. Berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim. Ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır mükemmel. Annem aldığımı çok mutlu olacak. Ben değilse her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Acaba bakayım ne? ben onu Please. çözebilir. <laughs> oh, hayır, para versem ister misin? Hayır. <laughs> <laughs> of ya tamam öyle olsun ya bu kadar paraya. <laughs> oh bu kadar paraya <laughs> seve seve tamamdır. Az bakalım. Peki hala <laughs> işiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu oldu sona erdi. <laughs> bende biraz daha fazla zaman kaldı? Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey! Sana bir sürü para ödedim ama. He he kandırdım. Tamam deriz. Sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Ah, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Ben dense annemin bana yaptığı öğle yemeği bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa peki işte açıcı sandviçlerim burada. ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim alem hep çalışıyor. Can harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika. Tamam değil. Çok lezzetli bir pizza. kesin ne parti ihtiyacı vardı Jane? Hakin araç çekil, de takılma. <laughs> ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya elbisen mahvoldu. Kim yaptı bunu? Kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kofteyi döktüm <laughs> üzerime işte. <laughs> Anneciğim bu inanılmaz derece utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. <laughs> Baby iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Abi aklıma bir fikir geldi. Hani kızağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. <laughs> yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisimi sevdiğiniz mi? Teşekkürler arkadaşım. Ama kim daha iyi çizerse o alacak zaman başladı. Hey Mary. burnunun altında bir şey var. Hayır. Ben bu hiç komik değil. Bence bu aşırı komik. Tamam yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor. Ay tüyü kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne tavuk mu? Kokuşmuş çorap mı? İğrenç. Bu ne böyle? Biraz kötü oldum. Ay, özür dilerim Jane, bilerek yapmadım. Aramaya devam edeceğim. Ambalajda o şekerler. Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Tamam, burada biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bozuk para her zaman yardımcı oluyor. Mary, nasıl olmuş? Hmm. Benimki çok iyi. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum ama ne çizmiyimdi? Unuttum. Tabii ya telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır. Ah, senin çizmen. Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahve için yetişmedim. tüm ah, gece resim yapıyordum. Zaman bitti. Bir şey yapamadım. Ha, rahat ol. Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizi yerini değiştireceğim. Ve sende ne var? Aa, ben de böyle bir resim. Ha, mükemmel Mary Ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey. Ne? Değiştirdim mi resimlerin yerini? Evet öyle oldu. iPhone benim değil. Acilen yine bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus delirdiniz mi? Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? Kızlar ne yapıyorsunuz? Uyanın. Aa, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı. Yes. Peki şeker Peki. makinesiyle nasıl çizeceğim? Belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş? Oh ah, bebeğim çok güzelsin. Ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak. Harika. Mary nasıl olmuş? Çok uğraştım. Bu bir hava benziyor. Harika makineyi açmaya başardım. Barbie daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır. Bu kadar sakız resim için yeterli olur. Bunu bu parça yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır. Ay, üstlüklerim nerede? Aa, bu da ne böyle? Bu kadar iğrenç. Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Ha, gözlüklerim sakız içinde. Berbat. Jane sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam sende ne var? İşte benim resmim burada. Ne? Yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pasta istemiyor sanki. O zaman ödülü. Mary alıyor. Bunu hak etsin. Oley. de kimse benle kıyaslanamaz. Bir dilim alalım. Çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Hmm, Duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim. Krizi. Belki biz de olabiliriz. Okey. Pekala alın. Ama bana da bir dilim bırakın. Teşekkürler. Pekala yeni ödül makyaj seti. Kızlar bayılacaksınız. Ya benim için ödülü olacak mı? Pekala tamam şakadan çizeceğim. Süreniz başlıyor. Peki hala boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Hmm. Okay. Eh, çok kolay. Tamam bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sana birkaç ayrıntı. Buraya bir kalp. Tamamdır iyi gidiyorum. Hmm, kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi? Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. <laughs> ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Hey, Aklıma tam da parlak fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. Look. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz? Ne kadar kolay. Şimdi ben de bir şeyler bulacağım. Tabii ya kaynar suyum var. Aa! Ve boya kalemlerim var. Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Birden daha hızlı boyayabilirim. Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay bu koku ne böyle? Mary iyi misin? Hayır her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi? Hadi dikkatli ol. Hayır o yağmur ismime döküldü. Her şey mahvoldu. Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh, hayır. Bu sırada şey olmuş. Peki cehinde ne var? Hmm. Ve yine karalama Hatta komik bile görünüyor Belki ben sevindirir bizi Vay canına bu bir baş başyapıt Gözlerime inanamıyorum Hey, Makyaj seti sana veriliyor Peki onunla ne yapacağım Anlamıyorum Mary makyaj ister misin Jane <laughs> makyaja ihtiyacın var mı Güzel başım dönüyor artık Ah ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. En nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım. Ben sen ne yaptın? Korkunç bir şey. Benden ne yaptın? Ah özür dilerim. <laughs> Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz. Oh my. bugün çok güzel. Yani sırada sıradan yani her zamanki gibi evet. Bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet gözler, kulaklar, vücut. Uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şey yaptım. Neden gülüyorsunuz ya? Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. Var canına ekşi. Tekrar denemek istiyorum. Hmm, nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor? Evet çünkü onu çizmen gerekiyor yemek ne? değil. Çözüm. Şimdi göstereceğim size. Yoksa Medya'nın artık çizdiği hiçbir şey olmayacak. İşte benim kedim geldi. Hızır. Bakalım çocuklar zaman sona erdi. Mary her şey gerçekten yedim mi? Veresin yokmadın. Tamam gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Nerede ne var? Anladım hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi gidecek. Bravo. Oley ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın. Jane sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım.